yirmi yıllık gözlem kozmoloji anlayışımızı sarsabilir. Atacama Kozmoloji Teleskobu'nun altıncı ve son veri seti evrenin ilk anlarına ait en net haritalardan bazılarını sunuyor. Gözlemler kozmolojide uzun süredir tartışılan Hubble gerilimini yeniden doğruluyor. Yani uzak evrenden hesaplanan genişleme hızı yakın evrenden ölçülenle hala uyuşmuyor. Bu fark mevcut kozmolojik modelin en büyük sorunlarından biri. Yeni veriler yıllardır önerilen birçok alternatif modeli de eliyor. Asıl mesele başka. A C T verileri kozmik mikrodalga arka planın sıcaklık ve polarizasyon haritalarından geliyor. Bu ışık büyük patlamadan yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonraya ait. Yani aslında evrenin bebeklik fotoğrafı. Bu fotoğrafta görülen küçük dalgalanmalar evrenin genişleme hızını dolaylı olarak belirliyor. A C T bu dalgalanmaları çok hassas ölçekte çözebiliyor. Bu haritalardan türetilen Hubble sabiti Planck verileriyle aynı değerde çıkıyor. Her iki deneyde erken evrende genişleme hızını yaklaşık megaparsek başına altmış yedi kilometre saat gösteriyor. Ama yakın evren başka bir şey söylüyor. Süpernovalar ve yıldızlar arası mesafelerde yapılan ölçümler yaklaşık megaparsek başına yetmiş üç kilometre saat değerini veriyor. İki sonuç arasındaki bu fark istatistiksel bir hata değil. Sorun ölçümlerde değil, sorun evreni açıklamak için kullandığımız modelde. Lambda C D M modern kozmolojinin temel çerçevesi olabilir. Ama bu çerçeve evrenin farklı dönemlerinden gelen iki farklı hız değerini artık aynı anda açıklayamıyor. Belki karanlık enerji düşündüğümüz gibi değil, belki de hiç bilmediğimiz bir bileşen eksik.